Anne geldik ya işte. Hoş buldunuz Mia Hanım. Hoş bulduk. Ben çocukları buraya yazdırmak için geldim. Evet çocuklar, hadi geçin siz. Bir kişiyi de iki kişiyi de yazdıracağım ama şu an onlar da gelemedi, gelemiyorlar. Tamam. Neden? Tatile çıktılar bir günlük. Yarın kaydettiririm. Tamam. Çocuklar bakın. Burası okul önce, kreş öncesi okulu çalışmıyor. Anne zaten ben çalıştım. Ay daha da geçti keşke. Tamam, siz çocukları bana emanet edebilirsiniz. Güle güle. Evet arkadaşlar, çocukları kursa bıraktığıma göre bay bay. Neyse. Evet çocuklar. İlk önce bir tane dersimize başlamadan önce oyuncak getireceğim ve oynayabilirsiniz. Şekil alın bakalım. Gidelim diyorum şimdi. Bir saat, bir 10 dakika, 5 dakika sonra. Ay çocuklar. Çocuklar hadi, okul saati bitti. Teneffüs saati bitti. Aa, bu kadar mıydı? Herhalde ya, 5 dakikalık sınav veriyoruz. İsimlerinizi öğreneyim. Benim adım Abdullah. Benim adım Mark. Benim adım da Defne. Hocam. Efendim. Ya ben Abdullah almak için geldim de babası hastalandı, ona gideceğiz. Babası diyorum ya, dedesi hastalandı, oraya gideceğiz. Biz bir aydır yokuz yani. Tamam. Abdullah'cığım. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Abdullah da gittiğine göre siz kaldınız. Tamam, bakalım şimdi sizden kitap. Buradaki resimleri yapalım. Çizgilerin üstünden geç bakalım. Tamam hocam. İstersen. Tamam çocuklar, yaptınız mı bakayım ben de.
Hadi teneffüs, hadi oynayın. Tamam hocam, biz oyuncakları alabilir miyiz? Tamam, getireyim size bir tane. Şimdi bakalım. Buna bakalım. Tamamdır. Tamamdır. Çok güzel yapmışlar. Şöyle. Ben geldim. Hadi gelin bakalım. Hoppa. Şimdi bezlerimizi de çöp atayım. Şöyle. Ay. Hadi gel oynayalım. Saklambaç. 1, 2, içine gidelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sen canım ebe, önüme kapışan. Neredesin? Burada değil. Buradasın. Hoppa. Ben geldim. Koş koş. Hocam, öğretmenim, hocam, hocam. Uykumuz geldi. Tamam, uyudu boyunca alalım bakalım oyuncaklarımızı. Geç bakalım kızım. Şuna. Bir dakika. Hocam. Ben hocam giydim. Hocam ben giydim. Ben giyemedim ya. Şuraya geçeyim. O zaman ne yapalım? Ben de şöyle.
Hocam ikide bir giyemiyorum. Heh. Giydik hocam. Çok dağıttınız. Ne yaptınız ya? Hocam ne yapayım, çok karma karışık. Ben ne yapacağım biliyoruz. Şu yastıkları çıkartalım. Şimdi oldu. Hocam şimdi oldu. Hocam ne güzel yapmıştım ya. Yine ben kaldım. Hocam ne tarafta ya? Ben içine gireceğim. Tamamdır. Mark ben oldum. Ben oldum. Ben oluyorum. Hadi uyuyun çocuklar. Hocam ben geldim. Hoş buldunuz. Arkadaşlar oturdular, alabilirsiniz demişler. Defne, Mark uyanın. Ne oluyor ya anne? Ne oluyor anne ya? Uyanamıyor. Ne yapıyorsunuz burada? Anne uyuyor. Bayağı bir dağıtmışsınız. Hocam ben yardım ederim. Yok hiç zahmet etmeyin, biz yaparız. Yok edeyim ya, ne olacak? Gelin şöyle.
Gelin çocuklara gidelim. Tamam anne. Tamam. Sen tut kamerayı. Gidelim. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Bay bay. Bay bay.